Selamun aleyküm arkadaşlar. Bugün Şila ve Kral'la bir dağ gezisi yapalım dedik. Böyle dağa doğru bir yürüyüş yapıyoruz. Bakalım yani neler olacak göreceğiz yani. Güzel bir gezi yapmayı düşünüyoruz. Yani şu an Şila'yla Kral yani dolaşmaya başladılar. Biz de peşlerinden gidiyoruz. Bakalım arkadaşlar nereye kadar gidecekler. Yani devam edeceğiz.
Evet arkadaşlar, kaldığımız yerden devam ediyoruz Murat abiyle beraber.
Gel oğlum.
Şila ve Kral daha doğru yürüyeceğiz. Bugün Murat abi güzel bir gezi.
Evet.
Kral. İşte kral.
Kral aslan aslan. Yürü oğlum.
Arkadaşlar çok atik köpekler. Hadi oğlum. Hadi kral. Şila.
Ya biliyorsun Şila'yı da birkaç gündür hani içeride tutuyorum hızanı vardı diye.
Aynen abi.
Dedim bugün bir değişiklik olsun abi. Biraz çıkartayım dışarı hava alsın. Yoksa normalde hani hızanı geçene kadar içeride tutmam lazım.
Aynen öyle, doğru diyorsun abi.
O da hemen hemen soğumaya başlamış yani arkadaşlar.
Arkadaşlar kısa bir bilgilendirme yapacağım. Ee, Murat abinin rahatsızlığından dolayı hani hep yanında oluyoruz, destek oluyoruz, yardımcı oluyoruz. O yüzden sürekli telefon bizde. Biz çekiyoruz, Murat abi konuşuyor. Ondan dolayı arkadaşlar. <coughs> Ama o rahatsızlığına rağmen sizlere güzel video çekebilmek için yine mücadelesini veriyor.
Evet.
Değil mi Murat abi?
Aynen eyvallah tamam sağ ol.
Evet arkadaşlar.
Yine geliyorsunuz, yardımcı oluyorsunuz. Allah razı olsun yani. Şila.
Şila hadi ya. Hadi kızım. Arkadaşlar Şila çok atik bir köpek gerçekten, fiziği falan şahane bir köpek. Bundan düşecek yavrular çok şahane olur abi.
Vallahi işte iki ay sonra bekliyoruz. Yani çiftleştirdik Şila'yı ama yavrularını bekliyoruz iki ay sonra hadi.
İnşallah abi, inşallah hayırlısıyla.
Yani inşallah bakalım. Şila yine yün, yün daveti. Şila gel. Gel kızım.
Arkadaşlar işte bizim köydeki kurt yolu da burada.
Aynen tam burası.
Kurtlar hep bu bölgelerden aşağı iniyorlar ta köyün içine kadar. <coughs> Şu an var mıdır acaba Murat abi?
Ya kurdun nereden çıkacağı belli olmaz Coşkun yani.
Değil mi?
Hiç belli olmaz. Çünkü hayvanlar şu an aç. Dolaşıyor. Nerede ne bulacaklarına bakıyor.
Aynen öyle abi, doğru diyorsun.
Yani bir baktın hemen karşımıza çıktı kurt da. Şila gel kızım hadi.
Şila.
Hadi gel.
Gel kızım gel. Şila.
Şila. Hadi kızım. Hadi kızım. Şila. Gel. Hadi kızım. Hadi kızım benim. Hadi kızım. Vallahi arkadaşlar biz de nefes nefese kaldık rampa. İyi yorulduk ha Murat abi.
Ama değiyor yani, yorulduğumuza da değiyor kardeş.
Aynen abi, doğru diyorsun.
Köpeklerin enerjisini arttırıyoruz. Kendimiz dolaşıyoruz. Bir nevi spor oluyor. Böyle günümüzü geçiriyoruz Coşkun.
Hava güzel aslında, bozuk ama çok soğuk değil abi.
Şu an fazla bir soğuk yok Coşkun. Hava güzel yani şu an.
Aynen.
Şu an bir de biz yürüdüğümüz için
Sıcak.
sıcak da yani terleme de yaptığımız için.
Ne nefes nefese kaldık. Arkadaşlar şu görünen dereye gideceğiz. Oraya gittiğimizde orası tam kurtların yol yatağı değil mi abi?
Aynen kurtların tam geleceği.
Oradan geçiyorlar.
Aynen aynen. Tam zaten o dereden geliyor.
Oraya gittiğimizde tekrar
Çünkü oranın üstü dağı gösterden oranın üstü direkt ormanlık çünkü.
aynen abi. Oraya gittiğimde arkadaşlar tekrar videoyu başlatacağım. Biraz nefeslenelim. Nefesimiz kesildi gerçekten.
Vallahi kesin.
Oraya gittiğimde videoyu tekrardan başlatacağım arkadaşlar. Başlattım. Arkadaşlar dediğimiz bölgeye geldik. Orada bir e, kızan sürüsünde mi ne köpeği boğmuşlardı da. Şuradaki dereye baktık, köpeği göremedik herhalde. Kar tipi falan üstünü kapatmış, nerede olduğunu bilmiyoruz. E, şimdilik videonun sonuna geliyoruz. Şarjımız bitmek üzere. Murat abinin kanalını takip etmeyi, abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Güzel içeriklerle, güzel videolarla gelecek. Kendinize çok iyi bakın. Bir dahaki videoda karşılaş, karşılaşmak üzere. Soğuktan dudaklarımız artık konuşamıyoruz arkadaşlar.
Görüşmek üzere diyelim. Aynen görüşmek üzere diyelim.
Kendinize çok iyi bakın.